Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu algoritma ve bilişim, matematiksel ispatlarda mantık bağlaçları ve niceleyiciler olacak. Sevgili arkadaşlar, konu anlatımı çözeceğimiz testimiz ise dokuzuncu sınıf matematik ders kitabımızın ikinci kitap. Sevgili arkadaşlar, yüz otuz sekizinci sayfasında yer alan beşinci sıra sizde testi olacak. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz bu tüm e, testleri çözüyorum ve bunların hepsini de sevgili arkadaşlar bir oynatma listesinde toparlıyorum. Buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum. Buradaki notları okuyunuz lütfen. Burada tamamını, çözümlerini bulabilirsiniz. Bunların hepsinin oynatma listeleri kanalımda mevcuttur. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Soruyu okuyarak başlayalım. Bismillah. Der ki, aşağıdaki soruları cevaplayınız. Cevaplayalım. üç basamaklı bir doğal sayının sekize tam bölünüp bölünmediğini gösteren bir önerme yazıp bu önermenin doğruluğunu ispatlayınız. Şimdi sevgili arkadaşlar, biz zaten bölme bölünebilme kurallarını konuştuğumuzda sekiz için bölünebilme kuralı neydi arkadaşlar? Son üç basamağı sekize tam bölünebilmeliydi zaten, değil mi? Bölünebilmeli. Bundan daha iyisi olsaydı, daha pratik olsaydı zaten o öğretilirdi bize. E zaten sevgili arkadaşlar, girdiğimiz sayı da üç basamaklı olduğuna göre bu üç sayının üç basamaklının mutlaka bölünmesi lazım. Peki biz bu önermeyi nasıl yazarız arkadaşlar? Genelde önermelerimizi bakın tırnak içinde alıyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki A, B, C üç basamaklı bir doğal sayı ve bunlarda yardımcı aktörlerimiz K ve M e, pozitif tam sayı olmak üzere çözümlüyoruz şimdi arkadaşlar A, B, C'yi. yüz A yüzler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı. Artı on B artı C eşittir sekiz K ise o zaman ne diyoruz arkadaşlar netice olarak? A, B, C sayısı eşittir sekiz M. Yani sekizin katıdır. sekize tam bölünür diyoruz. Anlaştık mı bu konuda? Anlaştık. Peki ispatını ne yapacağız? E sevgili arkadaşlar, ispatı da aslında üç basamaklı için bu. Ama ben sana ispatında sevgili arkadaşlar beş basamaklı bir sayıyı göstereceğim. Normalde <clears throat> bunun matematikçiler için arkadaşlar çözümü sonsuz. En basamaklı için yapılır. Şimdi sen dokuzuncu sınıf olduğun için anlamakta güçlük çekebilirsin, değil mi? Biz basitçe beş basamaklıya bir bakalım. Şimdi burada bir ispata gidelim. Yine bir önermeyle başlayacağız değil mi arkadaşlar? Önermemiz şu. A, B, C, D, E üç basamaklı bir doğal sayı ve K, M, N, P. Bunlar da ara, ileride yardımcı olur diye e, pozitif tam sayılar tanımladık. Olmak üzere eğer bak son üç basamağına bakıyorum. C, D, E sekizin katı ise o zaman beş basamaklı A, B, C, D eşittir sekiz M'dir dedik. Önermemiz bu. Anlaştık mı? Anlaştık. Hocam burada A, B, C dedim. Burada A, B, C'yi niye almadın? Sevgili arkadaşlar şu son üç basamağı C, D, E. Karıştırmayalım. Tamam mı? Ha. Şimdi sevgili arkadaşlar öncelikle bu ispata başlıyoruz. İspatımız şu. Bak A, B, C, D, E'yi çözümlüyoruz. Burası on binler basamağı değil mi? on üzeri dört. on üzeri üç binler basamağı. on üzeri iki, on üzeri bir, on üzeri sıfır basamağı. A'yı on binle çarpıyorum. B'yi binle çarpıyorum. C'yi yüzle, D'yi onla, E'yi de birle. Neden? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler basamağı. Cepte mi? Cepte. Şimdi sevgili arkadaşlar şu arkadaşları sekizin katları olabilecek şekilde ayırmaya çalışıyorum. Bak şu arkadaş on bin, sekiz çarpı bin iki yüz elli A'dır arkadaşlar. sekizin bak sekizin katı oldu. Artı şu arkadaş sekiz çarpı yüz yirmi beş B'dir. Güzel. E burayı da ayrıca yazalım. yüz C artı on D artı E. Biz ne dedik zaten? Eğer bu sekizin katıysa. E zaten e, ilkinde de yazarken öyle demiştik. Demek ki şu arkadaşa ne diyeceğim sevgili arkadaşlar? Baştan önermemiz oydu. sekiz K. Tamam mı? Tamam. Bak bu kısmımız güzel. Şimdi bizim şuraları yani yüzler basamağından sonraki binler, on binler için ispat yapacağız. Arkadaşlar bunu da sekiz parantezine alırsan bak ne görüyorsun? bin iki yüz elli tane A artı yüz yirmi beş tane B oluyor. Artı sekiz K. Tamam mı? Tamam hocam. O zaman devam. E sevgili arkadaşım bak burada ne görüyorum? sekiz çarpı artık Allah ne verdiyse. Buna da gel M diyelim. Dedik mi? Dedik vallahi. O zaman ne görüyorsun? Bak burası sekiz M artı sekiz K oldu. Arkadaşlar burası altı basamaklı dahi olsaydı yüz binler basamağı olacaktı. Bak yüz binler basamağında da ne olacaktı? yüz bin çarpı diyelim ki x olacaktı. Bak bunu da nasıl yazardım? sekiz çarpı on iki bin beş yüz. Yani bundan sonraki bütün sıfırlar geldikçe hep sekizin yine katı oluyor. Ne oluyor? yüz yirmi beş katı. bin iki yüz elli, on iki bin beş yüz, yüz yirmi beş bin katı gibi. Yani bundan sonraki basamaklarda sıkıntı yok. Bütün derdimiz zaten şu son üç basamakla. En son ben bunu yazdım mı? Yazdım hocam. Gel bunu da sekiz parantezine al.
M artı K oldu değil mi? Bak çarp sekiz M sekiz K. E sevgili arkadaşım bu kadar harf tanımladık. Gel buna da ne de? N de. Ha, sekiz M demişiz. Şuraya N, buna şey P diyelim buna. Çünkü önermemizde M dedik ya. Tamam. Bak buna da P dedik sevgili arkadaşlar. sekiz P artı sekiz K. sekiz çarpı P artı K. Buna da sevgili arkadaşım M de P artı K'yi. E çünkü bunlar da tam sayı ya. Bak sonucun ne oldu? sekiz M oldu. E zaten önermemizi ispatlamış olduk. Böyle bir durumda yani son üç basamağımız eğer sekizin katıysa diğer basamaklarda problemimiz yok. Bu arkadaş kesinlikle ve kesinlikle sekizin katıdır. E keşke arkadaşlar sekize bölünebilmek için daha kolay bir kuralımız olsaydı. Ama ben sana sekize bölmenin, sekize bölmenin kolay yolunu da söyleyeyim. Kolay yolu. Bak mesela bir sayı e, söyleyelim. sekiz yüz kırk sekiz. Bu kolay bölünüyor mu? Arkadaşlar sekiz için üç kere ikiye bölmek. Neden? Bak ikiye böl. Bölmüş olur. Bir daha ikiye bölersen dörde bölmüş olursun. Bir daha ikiye bölersen sekize. Şöyle düşün. Bak bir bütün var. Bu arkadaşı ikiye böldük. Değil mi? Bak ikiye böldük. Şunu attık. Şimdi şu kalanı ikiye böl. Burayı at. Bak dörtte biri oldu değil mi? Bunları bak. iki, önce şuradan ikiye böldüm. Sonra bu parçaları da ikiye böldüm. ikiye böldüm. Şimdi bu parçayı da ikiye böl. Üçüncü kez bölüyorum. Bak bunları da hep ikiye bölersen ne elde ediyorsun? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parça elde ediyorsun. İşte bu arkadaşlar bir bölü sekizdir. Anlaştık mı? Evet. Bunu nereden hatırlıyoruz? altıncı sınıf matematik konularından. Konu kapanmıştır sevgili arkadaşlar. sekize bölünebilmek için ee, pratik bir yol arayan arkadaşlar için. Ha, sekiz yüz kırk sekizi bölelim. Bak önce ikiye böl. dört yüz yirmi dört. Değil mi? Böldüm bu. Bir daha böl. iki yüz on iki. Bir daha böl. yüz altı. Buyur. Bu arkadaş ee, sekize bölündü. Bir daha ikiye bölsen elli dört yapar. Bu da on iki, on altıya bölündüğünün ispatıdır. Bir daha ikiye böl yirmi yedi. Bu da otuz ikiye böldüğünün ispatıdır. Bu arkadaşı otuz iki ile yirmi yediyi çarpsan elde ediyormuşsun demek. Anlaştık mı? Harika. Gel B ile devam ediyorum. Diyor ki arkadaşlar, önermeyi ispatlamak için kullandığınız mantık bağlaçları ve niceleyicilere yönelik çıkarımlarınız ne olur açıklayınız. E sevgili arkadaşlar bak biz burada ne yaptık? Bir koşul. Niceleyicilerde bir koşul. Koşul öne sürdük değil mi? Böyle ise dedik. Daha sonra V bağlacı e, kullandık sevgili arkadaşlar değil mi? V bağlacı şöyle diyelim. V bağlacı kullandık. Çok daha bariz ise'yi kullandık. Değil mi? İse bağlacı kullanıldı.
Buna da ise yazalım. Anlaştık mı? Güzel. E burada da sevgili arkadaşlar koşullu, bak bu koşulları söyledik. Sonra da dedi ki ise'de de bu koşulun sağlanabilmesi için şu koşulun gerçekleşmesi gerekiyor. Zaten ise'nin e, mantığında da öyle konuşmuştuk değil mi arkadaşlar? Anlatımında da. Bak ise'de ne dedik? Bir koşulun sağlanması durumunda belirli bir komutun yerine getirilmesini. Eğer şu koşulu sağlıyor isen sen ise tamam, bu iş tamamdır. Akşam rahat uyuyabilirsin demek. Anlaştık. Güzel. Sevgili arkadaşlar, ispat adımlarından hareketle üç basamaklı bir doğal sayının sekize tam bölünüp bölünmediğini bulan algoritmanın işleyişin akış şemasında ifade ediniz. E sevgili arkadaşlar, burada işimiz çok daha kolay. Neden çok daha kolay biliyor musun? Bizim böyle e, nur topu gibi cillop şeylerimiz var, operatörlerimiz. Bak akış şemasında başla dedim. Bismillah başladı. Şimdi girdi yapmamız lazım. A B C üç basamaklı bir doğal sayı gir. Girdik. Şimdi arkadaşlar bir x sayısı tanımlıyorum. Kim o x? A B C'nin sekize bölümünden kalan. Hatırladın mı? Aritmetik operatörler. Bu operatör arkadaşlar neydi? Bir sayının diğerine bölümünden kalanı verir. Şimdi x sayısının bundan kalanını ver dedim bana. X sayısını buna atadım. Sonra geldim kontrol noktasına. Kontrolde de diyorum ki ey sevgili algoritma diyorum. X sıfıra eşit mi? Evetse ne oldu? A B C sayısı sekize tam bölünür. Bitir. Konu kapandı. Hayır mı? O zaman yaz. Sayı sekize tam bölünemez. Bitir. İşte bu kadar basittir sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Basitçe düşüneceğiz. Basitçe yerine getireceğiz. Her zaman söylüyorum, konu anlatımlarını dinliyorsun benden, harika yapıyorsun ama ders kitabı ve sınıf çalışma etkinlikleri mutlaka çöz. Hatta sevgili arkadaşım şimdi ileride şeyi de çözeceğiz biliyorsunuz. Ölçme ve değerlendirmeleri çözeceğiz. Onları da bir göstereyim. Ölçme değerlendirmelerde var ya, o kadar güzel sorular var ki bunlarla birlikte çok güzel pekiştireceksin. Zaten bu konuda kaynak bulma şansında biraz az olabilir. Bulsan bile dokuzuncu sınıf ayarını aşabilir. Sen en iyisi Milli Eğitim Bakanlığı'na güven. Tamam, M E B en güzelini yapar senin için. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.